Gecenin karanlığı geride kaldı. Ama içimdeki gölge hala benimle. Herkes dinlendi, yaralar sarıldı. Ama yol yeni başlıyor. Merhaba arkadaşlar, Sakar Samuray kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Zifircan'ın macerasına devam ediyoruz. İlk bölümde Nütloid gemisinden alevli kılıcı alıp seviye atlayarak kaçtık. Puhu ayıyı kestik, Karlak'ta takımımızı aldık, paladinleri yendik, ekibimizin temelini oluşturduk ve Patch 8 ile oyuna eklenen yepyeni alt sınıflardan oluşan bir parti kurduk. Ancak asıl yolculuğumuz şimdi başlıyor. Bu bölümdeki hedefimiz net, 4. seviyeye ulaşmak. Rotamızı bu hedefe uygun şekilde planladık. Savaşacağız, keşfedeceğiz ve bol bol loot yapacağız. İlk bölümde ilerlememizi biraz hızlandırmıştık. Çünkü amacımız partimizi kurmak ve oyuna ısınmaktı. Artık her bir adım daha önemli. Bundan sonraki bölümler daha kısa ama daha dolu olacak. Savaş taktikleri, mekanik detaylar ve haritaların en ücra köşelerine kadar keşif. Zifircan artık yalnız değil ama unutmayın. Bu dünyada ne zaman kimin dost, kimin düşman olacağı belli olmaz. Bölümümüz Tan yoluna başlıyor. Zifircan, karanlık bir sabah sisinin içinden ilerlerken yerde yatan bir sırtlanla karşılaşıyor. Ama bu sıradan bir sırtlan değil. Gözleri kandan kıpkırmızı, bedeni kıvrılıyor. Bir şeye dönüşüyor. Zifircan onun bir gnol'e dönüşmek üzere olduğunu anladığı an bir an bile tereddüt etmeden yaratığın kafasını eziyor. Bu sahne aslında her şeyi özetliyor. Acımasız bir dünyadayız ve burada ilk vuran kazanır. Ardından savaşımız başlıyor. Tan yolundaki bu savaş şimdiye kadar karşılaştıklarınızdan çok daha stratejik. Savaş alanında 3 şişmiş sırtlan ve bir de ayakta duran normal sırtlan var. İlk dikkat etmemiz gereken şey ayakta duran sırtlan. Bu sırtlan bizimle doğrudan savaşmak yerine hemen yakındaki tepede pusuda bekleyen Gnoll grubuna haber vermeye gidiyor. Ve evet, bizim sırtlan biraz şanslı. Tüm saldırılardan sıyrılıyor ve gidip Gnoll'leri çağırıyor. Ama moral bozmak yok çünkü planımız hazır. Gnoller savaşa geç katıldıkları için bir tur boyunca hareketsizler. Bu da bize şişmiş sırtlanlarla ilgilenmek için kritik bir fırsat sunuyor. İlk olarak onlara odaklanıyoruz çünkü bunlar iki tur içerisinde Gnoll'e dönüşecekler ve eğer dönüş gerçekleşirse bize saldıracak olan düşman sayısı artar. Bu noktada takımımızın uzun süreli savaşlara henüz hazır olmadığını unutmamamız lazım. Bu yüzden dikkatli oynamalı, konumumuzu iyi ayarlamalıyız. Şişmiş sırtlanlara odaklanmalıyız. Gnoller savaşa bizden uzakta başladığı için ilk tur sadece okçu gnoller saldırabiliyor. Yakıncı olanlar depar kullanarak yaklaşıyorlar. Bu sayede bir tur saldıramayacaklar. İlk yakıncı gnollere odaklanmanız yeterli, gerisi çorap söküğü gibi geliyor. Ve evet, savaş sırasında dikkatli bakarsanız göreceksiniz. Gnoller oldukça agresif ama dayanabilirsiniz. Önemli olan partinizi düzgün bir şekilde konumlandırmak. Bu sayede her savaşı rahatlıkla kazanırsınız. Arkadaşlar, gnoller sıradan sırtlanların lanetli birer dönüşümüdür. Bu dönüşüm İblis Lord'u Yeenoghu, ismini doğru söyleyebiliyor muyum emin değilim, sayesinde gerçekleşiyor. Yeenoghu dış diyarlarda dehşet saçan bir iblistir. Kendisini tanrı zannediyor ancak bildiği tek şey savaş ve kana susamışlıktır. Onun etkisine giren sıradan bir sırtlan zamanla içindeki vahşeti dışarı vurarak gnole dönüşür.
Gnoller zeki değillerdir ama içgüdüsellerdir. Sürü halinde hareket eder, acımasızlar ve yollarına çıkan her şeyi yıkarlar. Zifircan ve ekibi Gnollerin kana susamış saldırılarına rağmen Tan yolundaki ilk büyük savaşlarını başarıyla tamamlıyorlar. Etrafta sessizlik hakim. Sadece tüten cesetlerin arasında yankılanan nefesler kalıyor. Tam bu sırada yerdeki bir cesette mektup buluyoruz. Mektubun içinde mühürlü bir sandıktan bahsediliyor ve şu uyarı yapılıyor: Bu sandığı hiçbir koşulda açmayın. Mektubun tonu içeriğin ne kadar tehlikeli olduğunu hissettiriyor. Sandığı ileride bulacağız ama bu satırlar Zifircan'ın zihninde yankılanıp duracak. Takımın morali yerinde ancak hedefimiz henüz tamamlanmadı. 4. seviyeye ulaşmak için daha fazla deneyim ve keşif yapmamız gerekiyor. Bu yüzden rotamızı değiştiriyoruz. Druid korusunun yakınlarına geri ışınlanıp oradan Viranköy'e doğru yola koyuluyoruz. Yol üzerinde atlayamayacağımız bazı fırsatlar var. Hazine ve keşif dolu bir rota bizi bekliyor. İlk durağımız Viranköy'ün girişinin hemen sol tarafında. Köyün içine girmeden yan yola sapıyoruz. Karşımıza çıkan büyük ağacın köklerinde gizlenmiş bir şekilde. Takım arkadaşlarımızdan birinin başarılı bir şekilde algı denemesiyle bu yeri ortaya çıkarması lazım. İçinden 185 altın çıkıyor. İkinci hazinenin yeri biraz ileride. İçinde kaypak parmak eldivenlerini buluyoruz. Bu özel eşya kullanıcıya tur başında bir hareket yeteneği, örneğin depar kullanıldığında bonus aksiyon harcamadan sıçrama hakkı tanıyor. Bazı boyutlar için oldukça işlevsel olabilir. Üçüncü hazinemiz ufak bir taş mağaranın girişinde saklı. Size gösterdiğim rotayı takip etmeniz yeterli. İçinden altın ve erzak çıkıyor. Hazineleri topladıktan sonra bataklığın derinliklerine doğru ilerliyoruz. Ethel teyze ve iki adamın tartışmasına denk geliyoruz. Adamlar öfkeli. Kardeşimizi bize ver diye bağırıyorlar. Ethel teyze ise rolünü iyi oynuyor. Ben kimseyi görmedim diye yeminler ediyor. Bizi fark edip bizden ona kefil olmamızı istiyor. Biz de durumu anlayıp her zamanki gibi doğrudan doğruya yalanı yüzüne vuruyoruz. Yalan söyleme Ethel teyze. Kız kardeşleri nerede diyorum. Bundan sonra işler değişiyor. Ethel teyze bir anda yüz ifadesini değiştirip sahte nazik tavrı yerine tehditkar bir soğukluğa bırakıyor. Ama tartışmayı daha fazla uzatmıyor. Etrafına kısaca bakınıp bataklığın derinliklerine doğru kayboluyor. İki kardeş hala öfkeli ama bir yandan da çaresiz. Onlara kısa bir konuşma yapıyoruz. Durumu kontrol altına aldığımızı söylüyor. Kız kardeşlerini bulacağımıza dair güvence veriyoruz. İşlerinden biri hala ikna olmuş değil. Sana neden güveneceğim diyor. Sonrasında bataklığın derinliklerine doğru ayrılıyorlar. Arkadaşlar burada oyunun en karanlık ve en büyüyle örülmüş bölgelerinden birine ilk adımımızı atıyoruz. Ethel teyzenin gizlediği sırlar ve bu bataklığın arkasındaki illüzyon. Her şey yeni bir savaşa, yeni bir gerçeğe işaret ediyor. Bataklığın derinliklerine daldığımız zaman karşımıza kızıl kukuletalılar çıkıyor. Ama dikkat, bunlar kendilerini hala koyun sanıyorlar. Evet, yanlış duymadınız, koyun. Ethel teyzenin illüzyonuyla kendilerinin kamufle olduğunu sanıyorlar. Biz onların koyun olmadığını bataklığın girişindeki illüzyonu bozmamız sayesinde anlıyoruz. Zifircan gözlerini kısıp kızıl kukuletalıya sadece bir kelime söyledi. Mee. Kızıl kukuletalılar anlamasa da takım anladı, savaş başlıyor. Arkadaşlar bu savaşta ilk önce kırmızı kukuletalı kan pirine odaklanmamız lazım. Çünkü takım arkadaşlarına kan arzusu diye bir buff veriyor. Bu da diğer kukuletalıların tek turda 3 kez art arda saldırı yapmasına olanak sağlıyor. Özellikle büyücü gibi kırılgan bir karakterin yanına gelirse tek turda yere serebilirler. Eğer savaşa benim bulunduğum konumda başlarsanız avantajlı olursunuz. Çünkü bir tane kan pirinin takıldığı yerden savaşa başlayarak onu ilk turda öldürebilirsiniz. Bu sayede daha zorlanarak savaşı kazanırsınız.
Kan pirlerini öldürdükten sonrası çok kolay, gördüğünüz gibi. Kızıl Kukuletalılar, Faerun evreninde karanlık büyüyle yaratılmış küçük ama ölümcül fey yaratıklardır. Adlarını kana batırılmış ve kurbanlarının kanıyla kırmızıya boyanmış kukuletalarından alıyorlar. Onlara hayat veren şey ise nefret, öfke ve kan dökme arzusudur. Ethel teyze gibi koca karılarla işbirliği içinde çalışıyorlar. Savaşın ardından biraz ilerleyince yerde az önce konuştuğumuz iki kardeşi ölü olarak buluyoruz. Üzerlerini aradığımızda bir mektup buluyoruz. Mektupta diyor ki, Connor'ı geri getirmek için koca karıya gidiyorum, peşimden gelmeyin. Bu kayıp olan kız kardeşlerinin yazdığı bir mektup. Ve şimdi ikisi de ölü. Zifircan mektubu katlayıp cebine koyarken içinden geçiriyor. Keşke bana güvenselerdi. Boş yere uyarmadım. Ama neyse, kardeşlerini kurtarırız. Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz kurbanın yanına Ethel teyzeyi yendikten sonra uğramanızı tavsiye ederim. Size gizli zulasının yerini gösterecek. Şimdilik konuşmamanızı tavsiye ederim. Lanet etkisinden dolayı size saldırabilir. Etrafımızı keşfederken Gandrel adında bir adamla karşılaşıyoruz. Adam gayet samimi davranıyor. Ses tonu yumuşak, bakışları dostça. Ama bizim Astarion'da bir değişiklikler var. En ufak bir bahanede üzerine atlayacakmış gibi diken üstünde. Sürekli tetikte, elleri belindeki hançerde. Gandrel'ın kim olduğu kısa sürede ortaya çıkıyor. Diyor ki bize, ben bir gurum ve Astarion'un gözler bir anda kısılıyor. Arkadaşlar, gurlar D&D evreninde göçebe bir canavar avcısı toplumudur. Özellikle vampirleri, kurt adamları ve diğer doğaüstü tehditleri izleyip avlamalarıyla biliniyorlar. İz sürmede, büyüyle mücadelede ve karanlık varlıkları yok etmede oldukça uzmanlaşmışlardır. Gandrel'ın burada oluşu ve Astarion'un bu kadar garip davranması tesadüf değil. Neyse, biz olayları çok büyütmeden yolumuza devam ediyoruz. Bu arkadaş Act 3'te boss olarak karşımıza çıkacak. Şimdilik öldürmemizin bir anlamı yok. Hazine avcılığımıza devam ediyoruz. Bataklığın alt köşesindeki sandıktan biraz altın çıkıyor. Ufak ama işe yarar. Bulduğumuz hazineye sırtımızı verip dümdüz ilerlersek saldırıya uğramış bir kamp alanı noktasına geleceğiz. Burası kötü gözükse de hala işe yarar durumda. Saklı olan hazinede ve yerdeki çantalarda ve çevredeki eşyalardan bolca kamp malzemesi çıkıyor. Oyunun başında kamp eşyaları biraz değerli olabilir. Bu yüzden bu noktayı es geçmemenizi tavsiye ederim. Şimdi sırada seviye 4 olmaya ve Koga'nın gerçek yüzünü ortaya çıkarmaya gidiyoruz. Son durağımız bataklığın altındaki kesik ağacın olduğu yer. Burada 6 düşman birden karşımıza çıkıyor. 4 menfit, 2 karadal var. İlk olarak menfitlere saldırmamız lazım. Çağırım yapabiliyorlar. Karadallarsa kıvrılan sarmaşık saldırısıyla yeri sabitliyorlar. Ayrıca sarmaşıkların içindeyken canını yenileyebiliyorlar. Eğer menfitler çağırım yaptıysa çağırım ile gelen menfiti öldürmenize gerek yok. Çağırım yapanı öldürdüğünüzde diğeri yok oluyor. Menzilli saldırıyla öldürmenizi tavsiye ederim. Öldüğü zaman ufak bir patlama hasarı verebiliyor. Karadalların sarmaşık büyüsüne yakalandıysanız sarmaşıkları yakmanız yeterli. Bu sayede karadallar can da yenileyemezler. Zafer sonrası karadallardan birinde kalkan çıkıyor. Özelliği yakın menzilden tuzağa yakalan büyüsünü yapabiliyoruz. Bataklığın ortasındaki kesik ağaca dikkat edelim. Ağacın gövdesinde oyulmuş gizli bir zula var. İçinden çıkan şey ise bir mektup. Gölge druidlerle işbirliği yapan Koga'nın gerçek yüzünü ortaya çıkarıyor bu mektup. Yanındaki sandıktan kıvılcımlı eller adlı bir eldiven çıkıyor. Silahsız bir saldırıdan darbe aldığımız zaman yıldırım şarjı kazanıyoruz. Özellikle metal yüzeylerde daha etkili oluyor. Sonunda herkes 4. seviyeye ulaştı ama bizim Astarion hala 3. seviyede takılıyor.
Klasik Astarion hareketi ama merak etmeyin, kampta hemen halledeceğiz. Bu arada unutmadan bataklığın son gizli hazinesi de burada. Gelmişken oraya da uğramayı unutmayın. Sonraki bölümde Astarion'u 4. seviyeye çıkaracağız. Kog'un hain planlarını ortaya çıkaracağız. Detaylı bir şekilde tüm seviye atlama seçimlerimizi konuşacağız ve çok daha fazlası. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi de duymak da çok güzel olur. Ben Sakar Samuray, bu da Zifircan'ın yolu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.